Nazlı, herkes gelmeden başlamayalım istersen.
Çok acıktım. Erken yatmayı düşünüyorum da.
Nazlıcığım, Rana Hanım'ı duydun.
Güneş, iyiyiz değil mi?
Yok, sorun yok.
Vallahi bak yani bütün gün kendime o kadar çok kızdım ki.
Yani senin bir suçun yok gerçekten.
Çok özür dilerim gerçekten. Çok affedersiniz. Bütün günüm telekonferansta geçti.
Kameralı aldatma falan mı yapıyor bu?
Abla. Derdin ne kızım senin? Neyin peşindesin sen?
İzmir'e dönüş biletimiz.
Yemeğe başlamadan bir iki bir şey söylemek istiyorum izninizle. Bu bizim hep birlikte ilk akşam yemeğimiz. Geçmişim ve geleceğim ilk defa akşam yemeğinde aynı sofradalar ve ben bundan dolayı da çok mutluyum. Herkesin bana nasıl baktığını görünce de bir an sözü uzatmamam gerektiğini anladım. Herkese afiyet olsun. Nasıl geçti günün?
İyi.
İnci, bugün Sevilay'la karşılaşmışsınız.
Yani? Sevilay kim? Niye herkesin suratı buz kesti?
Ya sen bir sussana.
Kim ki o? Ali'nin annesi.
Sana bir şey söyledim mi Sevilay?
Yok, öyle yani ayaküstü, ayaküstü.
Ben Güneş'e sordum.
Yani öyle ayaküstü karşılaştık, tanıştık.
Ne dedi?
Bir şey demedi.
O kadar yani.
Evet.
Hazır annemden bahsetmişken ben müsaadenizi isteyeyim. Hem daha rahat konuşursunuz.
Nereye oğlum?
Annemle kalacağım. İyi geceler.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.